Merhaba arkadaşlar, ben Nail Aksoy. Tekrardan bir eğitim videomuzda uygulamalarla sizlerle beraberiz. Peki arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Kısa olarak biraz ondan bahsedeyim. Arkadaşlar, bugün sizlere Library menüsünde şu altta kullanabileceğimiz bazı e, araçlar var. Size bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Ve bunlarla uygulamalar yap- uygulama yaparak sizi pekiştirmeye çalışacağız. Arkadaşlar, her zaman olduğu gibi, her eğitim videomuzda başladığımız gibi kısaca ben e, fotoğraf yüklemekten bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, fotoğraflarımızı yüklemek gayet kolay ve basit. Sadece yapmamız gereken şey import diyerek e, fotoğrafın nereden geleceğini ayarlayarak e, tıkladığımızda fotoğrafımızı tekrar sağ tarafta gelecek olan import menüsüne tıkladığımızda fotoğraflarımızın hepsi e, Lightroom'un içine yüklenecektir ve değişiklikler yapılacaktır arkadaşlar. Lightroom'un güzel özelliği fotoğrafları geçici hafızasında tutması. Yani atıyorum U S B bellekten bir fotoğraf yüklediyseniz U S B bellek takılmadığınız zaman da fotoğraflarınızı e, üstüne değişiklikler yapabilir ve U S B taktığınızda o, o fotoğraf üzerine direkt değişiklikler kaydedilmeye, kaydedilebilir arkadaşlar. Peki kısaca uygulamaya başlayalım. Mesela arkadaşlar, şu an seçili olan seçenekteyiz. Bu burada e, Grid View'de her, her resmi görmeniz e, mümkündür arkadaşlar. Diğer tarafta ise resmi tek seçili resim gözükmektedir. Mesela bunları değiştirebiliriz. Burada ise X Y karşılaştırması vardır arkadaşlar. Yani herkesin de düşündüğü gibi iki fotoğraf arasında eğer oynuyorsanız hangisinin daha iyi olduğunu, hangisinin daha da düzgün olduğunu buradan ayarlayabilmeniz mümkündür arkadaşlar. Bu genelde aynı fotoğraflar arasında değişiklikleri görmek için kullanılan bir menüdür. Bunu da böyle ulaşmamız mümkündür. Burada da üç seçeneği birleştirmemiz, görmemiz mümkündür arkadaşlar. üç veya dört, buradan da fotoğrafları çoğaltabiliriz. Arkadaşlar, burada sıralamayı değiştirebiliriz. A'dan Z'ye veya Z'den A'ya diye. Bu da kullandığımız bir şeydir. Yani arkadaşlar, araç çubuklarını kullanmak basittir. Ve Instagram, e, şey, Lightroom'da çok kolay kullanılır. Fotoğrafları açacağınız yerlere göre de değişir. E, bu uygulamada yani size anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bunların kullanım, kullanılması da e, gördüğünüz gibi çok basit. Aslında program zor değil. Programın içine girdikçe programın daha da ne kadar basit olduğunu anlayacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.